Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. C R Z ile Part iki videomuz, C R Z'nin incelenmesi. Aslında oldukça dolu bir arabadır C R Z. Üzerinde şu anda iki yüz yirmi beş kırk R on sekiz jant lastik takımı var. Rolling videosunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar, izlemiştiniz. Bugün de size şöyle güzel detaylı bir inceleme videosu çekmek istiyorum. Şöyle bir direksiyonuna doğru geçelim.
Anahtarı vereyim abi.
Olur, alayım şöyle bir anahtarlarını da göstereyim şöyle arkadaşlar.
Kadran çok iyi çünkü kadran.
Ee, sustalı değil, bayağı bildiğiniz. Ee, cebi delen cinsten değil. Normalde biliyorsunuz Japon grubunda e, kendi döneminde bu çok yaygındı sustalı anahtarlar. iki bin on bir iki bin on iki yıllarında aslında e, üretilen bir araba. Niş bir araba. E, ülkemizde çok bulunmayan bir araba.
Start stop var.
Ah.
Elektrikli ya abi.
Vay. Şuradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Kontağı çevirdikten sonra. E, vites yuvası oldukça kısa. Yani uzun bir vites yuvası yok. Ve fazlasıyla kemikli. Bakın koltuk ısıtmamız sağ sol. Ee, burada ama kol dayamamız yok. Hani Japon grubunun tam böyle esintilerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada batarya ömrünü size söylüyor. Bakın bat yazıyor.
Bir tık eksik.
Bir tık eksik. Onu zaten birazdan gidene kadar <laughs> doldurursun.
Aynen.
Ee, çeyrek depo e, araç. Tam rolling'e hazır e, şekilde gelmiş. Biz de böyle full depo geziyoruz. Akaryakıta zam gelirse diye. <laughs> Günü kurtarıyoruz. Ee, şunu da göstereyim size arkadaşlar. Bakın iki cam da burada gördüğünüz gibi tek tuşla açılıp kapanabilir cinsten. Döneminde Japon otomobillerinde biliyorsunuz sürücü tarafı sadece auto yazar. Diğer taraflar basılı tutmanız gerekirdi. Katlanır aynalarımız var yine. E, far yıkamamız var. E S P'yi yine spor alabiliyorsun. E, bayağı özellikleri güzel. E, arkada yaşam alanı olarak e, çok geniş bir yaşam alanı yok. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. E, genelde önde iki kişi olarak seyahat etmek bu araçla keyifli. Yani bu araç biraz R C Z, Scirocco kıvamındaki arabalara e, denk gelen bir araba. R C Z dersek çok daha uygun olur. E, şimdi çok fazla üretilmediği için ülkemizde de bir elli altmış tane araba ancak kalmıştır C R Z. E, onun muhabbetini yapmıştık. E, o yüzden kıymeti e, yüksek olan bir araba. Spor araba hissiyatını size sonuna kadar hissettiriyor. Bakın beş nokta altı litre. Şimdi durduğu yerde beş nokta yedi litreye yükseldi. Tüketim olarak da atmosferik olmasına rağmen hafiflik ve batarya desteğiyle güzel veriler sunabiliyor. Yani öğrenci insan için mesela özellikle ben C R Z'yi çok tavsiye ederim. Bütçe dostu, spor kullanıma uygun, genç insanlara uygun, keyifli bir otomobil. Şöyle size arabanın etrafında bir tur atmak istiyorum. Ee, Anahtarımızı alalım. Daha sonrasında da sürüş kısmına geçeriz. Emre'den özellikle sekiz yıldır kullandığı için C R Z'yi yorumlarını alarak size en doğru bilgileri en güzel şekilde de aktarmak istiyorum arkadaşlar. Emre, deposu kaç litre? kırk litre mi?
kırk, kırk abi.
Genelde hibrit destekli araçlarda kırk ile kırk beş litre arasında oluyor arkadaşlar. Çok yüksek bir depo koymuyorlar çünkü batarya kullandığı için zaten ciddi bir menzil sunuyor. Gerçi bundaki batarya menzilden ziyade biraz daha torku alt devre yayma üzerine, yani alt devirdeki o canlılığı hissettirme.
Evet abi. Aslında performans odaklı bir hibrit.
Hı. Tam olarak karşılığı o.
Yakıta, yakıta desteği var ama.
Hı.
Ben mesela gelirken sakin kullandım buraya gelirken hep doksan yüz. Şu an beş, beş litre yapıyor. dört sekiz.
Çok iyi.
beş.
Tabii alt devirde canlı kalabildiğin için çok fazla devir çevirmiyorsun.
Yani,
Bu da tüketimi.
yani mesela yokuş çıkıyorum. Devrim yükselmiyor ama elektrik motorum destek verdiği için e, yakıtımda bir değişiklik olmuyor.
Hı hı. Çok iyi ya.
Böyle bir sistem var.
Ve,
Vites düşürdüğüm anda da yüksek devirde de veriyor torkunu.
ve bu on üç sene öncesinden yapılan bir teknoloji.
Aynen öyle. Ve inanılmaz pürüzsüz çalışıyor.
Bunun üstüne yoğunlaşılsa
iki yüz bindeyken böyle, büyük ihtimalle elli binken de böyleydi, üç yüz binken de böyle olacak.
işte Japonların en güzel yanı.
Herhangi bir pürüzsüzlük, pürüzsüz yani. Bir sıkıntısı yok.
Mükemmel. Evet arkadaşlar, e, kalan muhabbeti artık sürüş esnasında devam edelim. Bakalım tüketim, konfor, e, araç tepkileri, performans, belki biraz viraj çizgisi, hepsine güzel bir şekilde değinelim. E, C R Z nasıl bir otomobilmiş hep birlikte görelim. Tam go-kart arabası.
Evet. Tam Goga bak, bu hissiyat bir Mini Cooper'da var. Bir de bu arabada var.
Evet, evet, evet.
Çok az arabada var.
Ve alt devir canlılığı sanki yani bir beş bir altı turbo bir araba kullanıyorsun.
Evet.
Öyle bir araba. Evet arkadaşlar, direkt konuya girmiş olduk. Ee, hani C R Z'nin şu anda içindeyiz.
Hatta şey yap, E S P'yi de kapat bence abi. Çok sarar. Basılı tut, full kapanıyor. Aynen. Kapandı abi.
Tepkiler muazzam ya.
Ha, ama şanzımanı çok iyi. Vites atasın geliyor sürekli.
Evet, sürekli bir elini viteste yani gezesin geliyor.
Ee, <laughs> Aynen öyle.
Bir
Yani sürüş keyfi olarak çok üst düzey bu fiyatlara.
önden çeker bir araçta hani bu hazzı almak dediğin gibi Mini Cooper bir, hani bu araba
Evet. Aynen. Evet. Çok arkası seviyor oynamayı yani. Arka iter gibi bir şeyi var. Hissiyatı var. Çok.
gergi var mı standartında bu arabaların?
Yok abi, gergi yok ya. Gergi ben fiyatı aldım. Komple X P ön arka full on iki bin lira dedi, yaptırmadım. <laughs> Vallahi.
Çokmuş be. Yazık günah.
Bagajı öne alta falan her yere on iki bin lira dedi.
Bu arada göstergeler çok modern bir gösterge var. Hani baktığında yaşından daha fazlasını hissettiriyor.
Tabii tabii. Tabii. Aynen öyle. Çok renkli ve pürüzsüz. Geçişler her şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu arada arkadaşlar gerçekten istekliliği, devirlenme karakteri, e, düz yolda bin iki yüz bin üç yüz devirde bile gaza bastığınızda istekli şekilde hareket ediyor. Onların da hepsini birazdan deneyim olarak size sunacağım.
Ya bunlar e, egzoz bir nebze olsa alt devri öldürmüştür. Artı bir de on sekiz jantları yürütmeye şu an çalışıyor araba.
Doğru.
Onun da etkisi var abi. on altılarla bu araba kuş gibi bak. on altılarla kullan bu arabayı kuş gibi.
Konfor da gelir.
Konfor da geliyor ve kuş gibi gidiyor araba.
Aktarma hafifliğini oynadığın için direkt
Aynen öyle. Şu an araba gergin.
şu an hissediyorsun gerçekten.
Aynen, çünkü önlerde coil var, arkada spor yay var, artı e, jantlar büyük, yanak ince. Çok gergin şu an araba.
Ama keyifli bir tutunma limiti vermişsin arabaya. Yani gerçekten takdir ettim.
Ya, o, aynen. Orijinali de tutunuyor iyi ama yatıyordu. Şu an bunda yatma çok az.
Yatma çok az. Evet. Onu özellikle direksiyon çevirdiğin anda rigidliğinden anlıyorsun zaten.
Aynen.
Ee,
Yani şimdi ilk kez kullanıyorsun. Biraz kullan, alışınca daha iyi çözersin.
ben manuel kullanmayı çok severim bu arada. Hani e, direkt bir go-kart aracı hissiyatına büründüm.
Evet.
Şunu söyleyelim arkadaşlar, biraz teknik konuşalım. Şimdi bu araçta bir beş litrelik atmosferik bir motor var.
bir beş V i VTEC.
i-VTEC, aynen normal VTEC değil.
Aynen.
Alt devirden itibaren gelen güç diye zaten tanımlıyor Honda mühendisleri.
Aynen.
Üst devirde direkt VTEC açma yok.
yüz beygirlik.
Standartta yüz beygir, yirmi dört beygirlik bir bataryamız var.
Evet.
Ee, yetmiş beş tork veriyor.
Evet.
Toplam torku da yüz yetmiş beş Newton metre oluyor bu şekilde.
Evet.
Ama baktığınızda bin devirden yedi bin devre kadar elektrikli motor size tork veriyor.
Veriyor. Aynen.
Bu torku sağladığı için de aslında fazlasıyla haz veren bir yapıya dönüşüyor araç. Yani bakın şu anda şöyle dördüncü vitesteyim. bin yedi yüz elli, hatta abartayım işi. Şöyle sadece şeridime çıktığımda gösterebilirim size. beşe attım. bin dört yüz devirdeyim. kırk yedi ile gidiyorum. Gaza dokundum arkadaşlar. İki kişiyiz. Araba bakın.
on sekiz jantla hızlanıyor şu an.
on sekiz jantlarda hızlanmaya bakar mısınız? Yani hızlanması çok güzel. Bakın şöyle altıya aldım. Boğmaya çalışıyorum arabayı. bir beş atmosferik bir araba ya. Hani ne kadar devir çevirirse o kadar iyi gitmesi lazım.
Evet.
Araba bin altı yüz bin yedi yüz devirde şu anda iki bin devre yaklaşıyor. Bakın şu anda tam iki bin devir. Gitme istekliliği çok güzel. Kullanım keyfi burada başlıyor. Bu bataryalar e, sizin plug-in hibrit dediğimiz bir şarj etme olayı yok. E, sizin tamamen fren kazanımınızda sabit hızda gittiğinizde aracın sağladığı işte rüzgar sirkülasyonu sürtünmeden dolayı burada bataryaları sürekli şarj ediyor. Hızlı doluyor, hızlı bitiyor.
Evet.
Ee, üst hızlarda da destek vermeye devam ediyor. Toyota'lardaki gibi yüz yirmi yüz otuzdan sonra sadece elektrikli motorla baş başa kalmıyorsunuz. Düşük hızlarda
Onun sayesinde Corolla gibi, sözünü kestim abi, özür dilerim. Corolla gibi yüksek hızlarda fazla yakmıyor işte o yüzden.
evet,
Corolla'lar şimdi fazla yakıyor uzun yolda.
direkt bir sekiz atmosferikle kalıyorsun çünkü.
Aynen.
Bunda öyle bir durum söz konusu değil.
Bunda öyle bir durum yok.
Bu araba yüz otuz sabit gidersen altı litre yakarsın.
Daha ne yapsın? Güzel bir vites oranı var.
Aynen.
Normalde altı bin altı yüz devir çeviriyordu galiba. Şanzıman yazılımı, motor yazılımıyla yedi bin yüz devir yaptı Emre.
Evet. Daha da açılabiliyor da soft'a bıraktım.
Hı hı.
Daha açılabiliyor.
Hı hı. yedi bin yüz bence yeterli ya. Bir atmosferik araç için.
Yeterli abi. Aynen.
Hani daha ne kadar doldurabilirsin?
Zaten oran çok iyi. ikide yüz beş yapması ya şu an Type R'la aynı neredeyse.
Çok iyi.
O yüzden yani bir beş motorun hakkı bu şanzımandan fazlası yani.
Çok çok iyi. Şöyle mesela
Sport'a da alabilirsin abi. Gaz, bak şimdi ne yap biliyor musun? Bir gaza bas çek yap abi normalde.
şu an Sport'ta pardon normale aldım.
Ha, normalde bir bas şöyle gaza. Sportta tepkimi artıyor. Direksiyon sertleşiyor kitapçıkta yazanlar.
Zaten direksiyon şu anda sert. Hiç kullanmamıştık az önce.
Ha, aynen.
Şöyle mesela
At ikiye abi, düşür hızlıca.
ikinci vitesi aldım. Şöyle hızımı da altmış civarına düşürdüm. Böyle gaza bir oturdum arkadaşlar. beş binden sonra asıl hissediyorsun canlılığını. Çok iyi vites geçişi var. Üçüncü viteste yüz elli. Vay be.
Abi yol tutuşu da çok iyi yani rahatça şerit değiştirebilirsin. Bak iki yüzden ben soldan sağa geçebiliyorum. Nereye çevirirsen oraya girer. Bak geç şu tarafa böyle hızlıca. Görüyor musun? Nereye çevirirsen oraya girer.
Evet.
Yani herhangi bir net yani.
Tepkiler net.
Şu an mesela bataryam bitti büyük ihtimalle.
Şu anda dört kişi.
Ama bitmiştir.
Gayet güzel. iki yüz. yüz yetmiş ile dört bin devirde gidiyor arkadaşlar araba.
Evet. on sekiz jantlar, iki kişi artı klima açık deniyoruz.
Evet. Bunu böyle düşünmek lazım. Şöyle yol verelim. Oturma pozisyonu, yan aynaların genişliği, hani size sunduğu aslında kör nokta kalmıyor. Hani o detayı verebilirim. Ee, kısa oranlı bir şanzıman yapısı olduğundan dolayı motor sesi sizi çok güzel mest ediyor, tahrik ediyor. Ama tabii şu anda mesela yüz kırkla gidiyorum, üç bin beş yüz devir. Uzun yolda biraz kulağınızı yorabilir.
Egzozu kapatacağım.
Egzozu kapatmanız lazım sabit giderken. Ama üç bin devrin altında arabanın size sunduğu isteklilik gayet güzel. Yani şöyle yüz yirmi sabit gittiğinizde, yüz otuz sabit gittiğinizde aynen.
Şöyle sabitleyebilirsin. Şu an sabitledik.
Şu an cruise kontrol aktif. Bakın arkadaşlar, motor sesi rahatsız etmiyor.
Yok, egzoz geliyor sadece.
Aynen, hafif bir egzoz homurtusu. Ve batarya dolmaya başladı.
Aynen. Sabit gittiğimiz için.
Birazdan kendini fullleyecek.
Yani baktığınızda bugün eve ikinci bir araba almak istiyorsunuz. Çok da bir bütçeniz yok. Ee, benzinli olsun, manuel olsun, keyif alayım, hafta sonları kullanayım, iki kişilik bir araba olsun. Arkada çok küçük bir yaşam alanı var ama inanın çok fazla keyif vermeyecektir. Yani bunları düşündüğünüzde e, C R Z size çok mantıklı bir seçenek. İşte tek handikapı çok az araba var. Temizini bulmak zor.
Evet.
Ondan sonra parça sıkıntısı var.
Parça sıkıntısı var.
Bir de mesela bu araba iki yüz binde. Yaşına göre baktığınızda iki yüz bin aslında düşük bir kilometre.
Yani yüz seksen beş bindi ama bu motora göre çok az.
Evet. Japon motorunda en güzel yanı, hani özellikle Honda'da, e, çok uzun ömürlü arkadaşlar. Bir aracın yaşı arttıkça, e, kilometresi yükseldikçe insanlar zaten Japon grubuna daha fazla yönelmeye başlıyor sorunsuzluk anlamında.
Evet. Şöyle söyleyeyim abi. Ben sekiz yıldır biniyorum. Ee, elektrik motorunu kenara koyalım. Bu bir beşlik V TEC motorun. Bak ben yani performanslı kullanırım. Yani yağ kaçırmayı geç, yağ bir şey. Ya telleme bile yok.
Terleme yaptığını ha.
Telleme bile yok. Açalım göstereyim istiyorsan. Telleme bile yok.
Mükemmel bir şey ya.
Yani basınç yok, bir şey yok. Çevirde bildiğin kadar çevir.
Evet. Ve bakımlarını düzgün yaptıktan sonra bitti.
Aram beygir yok, bir şey yok. Gir buraya biraz sert gir abi. Gir direksiyonu da içeri vur yani. İçeri doğru vur. Vur vur vur. Vur içeri doğru vur.
Daha limit olduğu için bariyere
Vur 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 vur. Kork, bir şey olmaz, vur. İçeri doğru vur. Ne kadar çevirirsen o kadar içeri girer.
aynen öyle.
Hiçbir şey olmaz. Vur vur vur.
Daha lastik ötmedi bile.
Ötmez yani. Bu arabanın sınırı çok yüksek.
Aynen. Bu arada arkadaşlar E S P kapalı hala.
Aynen. Full kapalı bu arada.
Hani E S Hı hı.
Volkswagen grubu gibi değil. Komple kapalı.
Komple kapalı kullanıyoruz şu anda. Hani onun da bilgisini vereyim. Araçla
Ben insanlara tanıtmak isterim yani. Hani viraj kabiliyeti çok yüksek. Güven çok yüksek. Normal bir Japon arabacı gibi arabası gibi değil.
tabii.
Hani şasisi gerçekten bu motor hak etmiyor. Yüksek güçleri hak ediyor.
Evet.
Yani
Alçak oturma pozisyonunu zaten sonuna kadar hissediyorsunuz. Araba diyor ki hani ben sana bir spor araba hissiyatı sunmaya hazırım. Şöyle ama düşünmek lazım. Bu araba bin yüz yirmi kiloluk bir araba.
Evet, evet.
Hafif bir araba. bir beş motor günlük kullanımda bu arabayı çok rahat götürür.
Evet.
Bugün M X beş mesela. Çok hafif bir araba.
Aynen.
O da bir beş motor geliyor.
bir beş yüz otuz beygirdi değil mi?
Aynen. Aynen.
Aynen.
yüz otuz beygir. Çok da güzel gidiyor. Tatlı tatlı yürüyor.
Aynen. Çok o bir arka iter ama abi.
Aynen. Arkada itiş.
Mükemmel bir şey yani.
Go-kart aracı.
Evet. Ben onu çok isterdim de onun fiyatları gereksiz uçtu.
Uçtu.
Yoksa ben çok vardı yani benim.
Çok muadil kabriyo da yok o fiyatlara.
Evet, kabriyo da yok ama fiyatlar milyonları buldu yani.
Buldu.
O yüzden değmez abi. Ben
C R Z ile mutluyum diyorsun.
ben mutluyum abi C R Z ile. Benim bana verdiği direkt ben benim bindiği benim yüzüm gülüyorsa ben mutluyum abi.
Aynen.
Yüzümü güldürüyor bu.
Süper. Bu arada arkadaşlar koltuklar da gayet güzel, beli sarıyor. Senin yaptığın birkaç aksesuar vardı. Bu Honda logosu arkadaşlar Type R'ın.
Aynen.
Vites topuzu Type R'ın.
Direksiyon kılıfı var.
Aynen.
Evet, kırmızı dikişli. Type R vites topuzu var.
Hı hı. Kemerler.
Bir de kırmızı kemerler var. Başka bir şey yok.
Hani bu normal e, C R Z'de görebileceğiniz e, özellikler değil arkadaşlar. Ama sonradan takılır.
Araba, araba G T donanım.
Hı hı.
E, gündüz ledli ve xenon farlar, arka led stoplar, koltuk ısıtma, hız sabitleme, e, alarm sistemi, park sensörü, hız sabitleme, e, Bluetooth, A U X, U S B hepsi var. E, ondan sonra otomatik camlar var. Elektrikli ısıtmalı yan aynalar var. Ya araba bel aynen genel olarak dolu yani. Yani o
Daha ne olsun? Ve bu araba on üç yaşında.
evet. Sport donanımı var bunun düşüğü. Onu tavsiye etmem, hiçbir şey yok orada. Harbi hiçbir şey yok.
Bu, bu gerçekten donanım olarak güzel.
Ama
Ya ben asıl sürüşteki hazzı, manuel vites keyfini çok beğendim.
şanzımanı çok iyi, geçişleri, gidişi, oturması.
Aynen.
Yani şanzıman mesela ikiden üçe geçerken kaçırmazsın.
Yok.
Direkt oturuyor.
Direkt oturuyor. Daha ilk kullananlardanım.
Evet.
Yani tak diye geçiyor. Hiç öyle bir sıyırma bir şey hissetmedim. Vites oranları çok güzel ayarlanmış. Uzun bir oranı var.
Evet.
Ee, peki şeyi sorayım sana. Bu arabanın temizi şu anki piyasa şartlarında e, ne kadar?
Abi ben sana şöyle söyleyeyim açıkça. Ben bu arabayı aldığımda, yani şöyle söyleyeyim, bu benim ikinci C R Z'm. Bundan bahsediyorum, öncesinden bahsediyorum. Onu iki bin on altıda almıştım çünkü.
Evet.
Onun fiyatları çok karışık. Şu an ben bu arabayı bir sene önce aldım. Aldığımda e, temizi, yani temiz dediğim orta düzeydesi iki yüz elli liraydı. Çok temiz üç yüz elli liraydı. Ama ilanda zaten dört tane vardı.
Doğru.
Yani ilanda dört tane vardı. Ben çok şansa, hepsi ağır hasarlıydı. Ben tamamen şansa düştüğü an arayıp gidip aldım. Şanstı yani.
Düşün yani C R...
Yoksa ben makyajsız Scirocco'ya da param yetiyordu. üç otuz G manuel bulamamıştım. Otomatiğe de param yetiyordu. Ama ben onlarla uğraşmak istemedim. Şansa bunu denk gel, bunu aldım. Şu andan bahsedersek şu an çok karışık abi. Yani on tane var zaten. Onu da arasam piyasasını yükseltirim.
Doğru.
Hani öyle bir değişik sistemi var bu arabanın. Şu an bir on dokuz on beş lira yükselmiş sanırım. beş yüzden başlıyor. G T donanımdan, full paketten bahsediyorum.
Evet.
beş yüzden başlıyor. Abi yedi yüz elli sekiz yüz de yazan var. beş yüz de yazan var. Yani kim?
Tabii burada biraz aslında alıcı belirleyecek. Çünkü çok hızlı satılan bir araba değil.
Yani aynen öyle.
Özel bir araba.
Değil, değil, aynen öyle.
Aynen.
Bili, yani gelen bilen adam genelde alıyor.
Hı hı, aynen. Evet arkadaşlar, yeni testlerde, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim. Hoşçakalın.